Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Tabii ki de tek başıma bu sefer. Bakalım nasıl yap- olacak. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Şarja bağlayayım tableti. Allah'ım inşallah dört kişilik yapmamışımdır. Neyse arkadaşlar ya, dört kişilik yaptıysak da artık herkesin sesini falan kapatırım. Çünkü çoğu kişi küfür ederek oynuyor. Ve yapacak da bir şey yok. Evet. Herkesin sesini kapatacağım. <coughs> Evet arkadaşlar, kimseyi takmadan oynamaya çalışacağım.
Good luck, mates.
Ve ben dört parmak oynuyorum. Yani kimseyi kurtarmayacağım oyunda. Bir şey falan yapmayacağım. Evet, arkadaş eklemek isteyen sol, ismim Solcene yüz yirmi. Nasıl orada yazıyor. Arkadaşlar bir de ben kimseyi takip etmeyeceğim. Tek başıma atlayacağım. Çünkü sıkıcı oluyor öyle. Herkes bir yere atlayınca. Bana göre çok sıkıcı oluyor ya. Neyse de. Farma veya Milta veya Pochinki veya Sohraka Military Base'e atlayacağım. Ben Farm'a atlayayım. İnşallah rütbeli girmişimdir. Çünkü rütbe lazım. Arkadaşlar aslında ben kaç gündür oynamıyorum. Ben farm'a atlıyorum. <coughs> Evet arkadaşlar, bir maç gireceğim. Başka giremeyeceğim. İşledim maç çünkü. Ve çok kısa sürerse de başka bir tur daha girebiliriz. Veya başka bir oyuna geçeceğiz.
P U B G Mobile'i tabii ki de seviyorum. Lite kötü. P U B G Lite. Ya P U B G Mobile Lite. Yani tavsiye etmem oynamamız ama cihazınız kötüyse oynayabilirsiniz. Yani oyna, oynamayın demiyorum. İsterseniz oynarsınız. Neyse arkadaşlar, boş konuşmayalım. Biz oyunumuza devam edelim. <coughs> Ya arkadaşımla gelecektim. Yazdım, arkadaşım gelmeyecek. Yani iki üç kişi oynayacaktık. Yani ay bir kişi, iki kişi oynayacaktık. Ama arkadaşım gelmediği için mecbur tek kişi gibi davranacağım ben. Diğerlerini takmayacağım çok. Ölürlerse ölsünler. Beni ilgilendirmiyor. Ya şöyle bunların sesini fırlayalım. Sadece şöyle kapat. Güzel bir loot da bulamadık arkadaşlar. Başka yere gideceğim. Sadece şu M dört bulursam çok şans iyi olur. Şanslı değil de iyi olur. Yok, bu, buraya gittim. Evet arkadaşlar, yarın bir tane daha P U B G Mobile videosu gelebilir kuzenimle. Bu video on like veya yirmi like falan veya on beş like falan alırsa alacağız, yani oynayacağız, veya beş beş, on, on beş veya yirmi like. Arkadaşlar S K S tavsiye etmiyorum pek. Ya Metro Royale videoları da gelebilir aslında. Ama çok güzel oynadığım bir şey değil. Evet arkadaşlar, en son biri geldi. Hala oradalar. Arkadaşlar tabancayı alma sebebim yani güzel oynamam değil aslında. Tabancayla kötü oynuyorum ve killerimi öldürmek için.
Bazıları var. Böyle tam böyle canı bayağı azaltıyor. Sonra tabancayla vuruyor. Öldürüyor tabancayla. Sonra hava atıyorlar. Bakın ben öldürdüm tabancayla falan diye. Yani çok sevmiyorum o yüzden. O yüzden yani genellikle sessiz oynamayı düşünüyorum. Tek başıma ay birkaç kişi oynarken. Of ya. Neyse arkadaşlar ya çok boş konuştum. Arkadaşlar bir de bomba çok, ben bo ben bombayla oynayamıyorum mesela. <coughs> Evet arkadaşlar iki dakika bekleyin. Ben bir yere gidip geliyorum. Evet arkadaşlar nerede kalmıştık? Hmm. Geldim şimdi. Biri gelmiş herhalde. Biraz sesimi aç. Kimse gelmiyor. Ha. Arkadaşlar e, adama şimdi dalacağım direkt. Mermimi yenileyim. Evet arkadaşlar. <coughs> Thompson alayım. Atalım. Susturucu falan. Lan susturucu yatma. Susturucu gerek. Şunun yerine koy. Susturucu nerede? Takılmış zaten. yirmi sekiz liraya ne alınıyor ya? otuz beş lira. Em... Arkadaşlar ben bir seviye üç sırt çantası alayım, rahatlayayım ya. Yerim fazla olsun biraz. Evet biraz kötü bir şey yaptım ama olsun. Arkadaşlar yani daha aslında benim daha iyi bir hesabım vardı. Başka bir tablete geçtiğim için yani yeni başladım. Yani birkaç birkaç bir ay falan oldu başlayalı. Çok oynamamaya başlamıştım. Ben de böyle P U B G'ye geri döndüm diye P U B G'ye geri döndüm işte ya.
Hatta yarın belki video çeke gelebilir. Tabii ki de ses kullanmadan belki. Arkadaşlar ben neden öyle döndüğümü hiç sorgulamayın. Adamları aradım. Allah. Adam bomba attı. <coughs> Ve atmadım ya. Arkadaşlar adam orada. Oo. M dört bulalım lütfen. dört x M dört. M dört yok mu? Ah be. M dört olsaydı. <coughs> M dört yüz on altı güzel olurdu ya. Daha var. Ee, yorumlara yazabilirsiniz isminizi. <coughs> Ya bir an öyle atlarken düşeceğim, gebereceğim, gideceğim ya. <coughs> Evet arkadaşlar, biraz hastayım. İnşallah yani hasta hasta video çekmeye çalışıyorum da. Arkadaşlar Gökalp yani Dak Dak Y T ile beraber bir video gelmesini istiyorsanız yazın yorumlara. Yani bir tane daha gelebilir istiyorsanız. Yani kuzenimle beraber. Bak şimdi bugün bir tane daha kuzenimle geldi. Arkadaşlar herhalde ben rütbesiz açtım ya. Çünkü çok kolaylar arkadaşlar. Bir de ezan okunuyor. Arkadaşlar video kaydını durdursam desem olmaz. Arkadaşlar bir ezan bitsin öyle devam ederiz. Evet arkadaşlar, ezan azıcık kaldı ya. Veya bu ezan herhalde değil veya ezan ya, bilmiyorum çok.
Ya biliyorum da ben ezan ya ezan. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de yorumlara yazarsınız. Şöyle bir şey soracağım. <coughs> Ee, bunu lütfen söyleyin. Arkadaşlar hayalet etkinliği bitti mi? Onu soracağım. Arkadaşlar M dört yüz on altı. dört x'i bu yüzden saklıyordum arkadaşlar. Her an çıkabilir. <coughs> Ezan bit artık. Neyse ya. Sıkıntı yok. Ezan güzeldir. Arkadaşlar bitmedi herhalde. Yok bitti bitti. Evet. Arkadaşlar şimdi şu bir video bitsin. Roblox ardından Roblox videosu çekebilirim veya çekmem. Genellikle buna Roblox videosu gelecek zaten. Roblox videosu çekelim diye yükledim ama başka oyunlarda gelecek. Super Bear mesela. <coughs> Gidelim arkadaşlar. Ee, mesela Metro Royale, bak mesela Metro, Allah ya. Çok kötü atladım. Arkadaşlar biraz mallık yaptım. Ya gerçekten özür dilerim. Of. Neyse ya. Bir şey olmaz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.